Arkadaşlar bugün oyun videosu nasıl çekilir onu göstereceğim. Şimdi Play Store'ya giriyoruz. Buraya Mobizen yazıyoruz. Mobizen çıktı. Şimdi bunu yüklüyoruz. Ben yüklediğim için bir daha şey yapmayacağım. Ondan sonra şu ondan sonra uygulama yüklendiğinde şuna basın. Şöyle bir şey çıkacak. Ondan sonra ona basın. Bir tane kamera gibi bir şey çıkacak. Ona basın. Saniye çıkacak üç, iki, bir diye. Ondan sonra o saniye süre bittiğinde video başlamış. Yani bu kadar basit.